Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Clash of Clans'ta yeşil taş hilesini göstereceğim. İlk başta şöyle Warp diye bir uygulamamız var. Bir dakika, çıkalım. Şöyle Warp diye bir uygulamamız var. Evet arkadaşlar, Warp Reverse. Google Play Store'dan indirebilirsiniz kolayca Android telefonunuz varsa. Şu anda burada size böyle oyunlar gösteriyor. Playing işte. Bu uygulamalar gösteriyor. Bunları indirerek mesela burada diyor yükleme ödülü 5 lira. Yükleyince size 5 lira veriyor arkadaşlar. WAF ile 4 dakika oyna. 4 dakika oynayınca 2 lira, 2 lira veriyor. Yani 2 TL vermedi, 2 kuruş veriyor. Daily Play'in tüm komple sunulan tüm Daily Play oyunlarını bitirin. Hepsi bitirince de arkadaşlar size 5 kuruş veriyor. Şimdi uygulamamız budur. Ben yine size bir Google Play Store'dan göstereyim. Of, iki tane F yazsanız yeter, zaten hemen reverse diye çıkıyor. İşte böyle bu uygulama arkadaşlar. Bir de şöyle kodunuz olacak sizin orada. Mesela burada diyor BU01301. Bunları gireceksiniz. Veya size bir tane kod verecek. Evet arkadaşlar, şimdi Clash of Clans'ımıza girelim. O kodla da nasıl taş alınacak onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta dükkana giriyoruz. Dükkandan da hazineye giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada yeşil taşlar var. Zaten tek parayla alan onlar. Burada bakayım var mı? Yok. Evet arkadaşlar, buradan bu paralar var evet arkadaşlar. Bu hafta o paraları biriktirdim mi? Mesela buradan parasına ulaştığımız oradan mesela bir taş yerine basalım. Benim şu anda yeterli param yok. O yüzden alamayacağım. Devam ete basıyoruz. Burada kodu kullan diyor. Kodu kullana basıyoruz ve burada olduğunuz kodu giriyorsunuz ve size taşı 500 taşı veriyor ve böyle de hiç para vermeden, cebinizden para çıkmadan İndirdiğiniz uygulamalarla, oynayarak topladığınız uygulamalarla taşınızı alabiliyorsunuz. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.